Patik Saray YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bu güzel tokalardan yapacağız. Daha önceki videoda da söylemiştim çanta ve toka yapacağız diyerek. Ben bunları bayram için kızıma hazırlamıştım. Şöyle çantası ve tokası takımdı. Eğer Patik Saray Instagram hesabımı takip eden arkadaşlarım varsa zaten bunu orada görmüşlerdir. Orada paylaşımını yapmıştım. Ama videosunu bir türlü çekmek nasip olmamıştı arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bu videoda tokasından başlayacağız. İlk önce tokayı yapacağız. Bir sonraki videoda da bu güzel çantayı beraber yapacağız. Ben böyle ucuna püskül yaptım. Şu an içinde ipler var arkadaşlar. Hani düzgün gözükmesi için. Normalde de zaten içine bir şey doldurulacak. Şöyle göstereyim. Kordonunu da yine böyle kendi renklerinden yaptım. Ölçülerini de arkadaşlar çantayı anlatırken enini boyunu ölçeceğim. Size ölçüm olarak da vermiş olacağım. Şimdi sadece göstermek amaçlı gösteriyorum. Bir sonraki videoda da bu güzel çantayı beraber yapacağız. Şimdi tokanın yapımıyla devam edelim. Şöyle iplerimi göstereyim. üç renk ipim var. Alize Cotton Gold diye geçiyor ipimin markası. E, tığım bir nokta altmış milim. altı santim çıt çıtlı şöyle bir tokamız var. İplerimi kenara alayım. Eğer sizler de hazırsanız arkadaşlar bu güzel tokanın yapılışına geçelim. Açık renkli kahve ipimi aldım. Diğeri daha koyu bir kahveydi arkadaşlar. Tabi sizler de istediğiniz renklerle tokanızı hazırlayabilirsiniz. Kendime bir tane ilmek oluşturuyorum. Tokamızı ilk önce tığlayacağız arkadaşlar. Bu tığlama olayını daha önceki toka anlatımlarında detaylı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi kısadan tekrar sizlere anlatmak istiyorum. Bu açılan kısım değil. Şunu kapatıyorum. Bu kenarından tığımı geçirdim ve içinden ilmeğimi çıkartıp orayı sabitliyorum. Şu tokaları kenara alalım. İlmeğimi burayı sabitledim. Şimdi bir tane de tekrar orayı sık iğne yapıyorum. Şöyle bir tane daha sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim ve bu tarafa geçiyorum. Bu kenar kısmına da tekrar tığımı batırdım ve oraya bir tane sık iğne yaptım. Bir tane daha yaptım. Şimdi bu fazla ipi artık bu tarafta bırakıp onun diğer tarafından devam edeceğim. Toplamda bu kenara yirmi tane, toplamda yirmi tane bu kenara sık iğne yaptım. Bu uç kısma beş tane, bu kenar kısmına da on dokuz, çünkü bu başta da yaptığımız için buraya da on dokuz tane yapıp bitireceğiz. Şimdi bu üç oldu. dört, beş, altı. Bu şekilde yirmi tane yapalım. yirmi tane sık iğneyi bu tarafa yaptım. Bu uç kısma geldiğimde de beş tane de burayı yapacağım arkadaşlar. Yine bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptıktan sonra tokamı kapatıyorum. Tekrar bu yan tarafa on dokuz tane yapacağım. bir, iki, üç. Tabi bu e, sık iğneler sizin el ayarınıza göre de değişebilir arkadaşlar. O çok önemli değil. Çünkü üstüne de zaten tekrar örgü yapacağız. Bu şekilde on dokuz tane oluncaya kadar devam edelim. Bu yan tarafa da on dokuz tane yaptım. Bu biz ilk yaptığımızda arkadaşlar başlarken şuraya bir tane sık iğne yapmıştık. Oraya kaydırma işlemiyle birleştirdim. Bir tane yine sık iğne yapıyorum. Tığıma ipim bir kere doladım. Şimdi bir tane çakma trabzan yapıyorum. Şöyle üçünü birlikte topladım. Aynı şekilde tekrar tığıma ipim bir kere doladım. Yine bir tane çakma trabzan yaptım. İki tane çakma trabzan yaptık. Üçüncü çakma trabzan arkadaşlar, şurada gözüken bir tane delik var, orayı yapacağız. Tığıma ipim bir kere doladım. Şöyle tığımı içinden geçiriyorum o deliğin ve ipimi çıkarttım. Bir tane çakma trabzan yaptım. Tığıma ipim bir kere doladım. Şimdi yine bu zincirin üstüne iki tane şöyle dolanarak çakma trabzanımı yaptım. Bir tane sık iğne yaptım. Ve buradaki ilk sık iğnenin tepesine tığımı geçirdim ve kaydırma işlemiyle birleştirdim. Bir, iki zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Şöyle ipimi kestim. Bu ipi de tekrar üst tarafa alalım. Şöyle çıkartalım. Aralardan da şöyle yukarı geçirelim ve uçlarını keselim. Tokamızı tığladık. Şimdi bu pomponlarımızı yapacağız. İlkini yine böyle açık kahveden yapayım. Sihirli halkayla başlayacağız arkadaşlar. Şöyle e, işaret parmağıma ipimi doladım. Bu orta parmağıma da bu şekilde ipin ucunu doladım. Tığımı geçiriyorum şöyle alttan ve ipimi o halkanın içinden çıkarttım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şimdi elimle de tutup yapacağım. üç tane zincirimizi çektik. Tığımıza ipimizi bir kere doladık. Bu halkanın içinden ilmeğimi çıkarttım. Şöyle ikisini örüyorum. Tığımda iki tane ilmeğim kaldı. Birinci ördük. Tığıma ipimi doladım. Tekrar halkaya batıyorum. Şöyle ikisini örüyorum. Tığımda üç tane ilmeğim var. Bu şekilde sekiz tane yapacağız. Biz şu an zincirde sayarsak üç tane yapmış olduk. Devam edelim. Tığımda dört tane ilmeğim var. Tığıma ipimi bir kere doladım. Yine halkaya batıyorum ve ilmek çıkartıyorum. iki tane ilmeği birlikte ördüm. Tığımda beş tane ilmeğim var. Tekrar tığıma ipimi bir kere doladım. Yine halkaya batıyorum ve çıkarttığım ilmeklerin şöyle ikisini birlikte örüyorum. Tığımda altı tane var. sekiz tane olacak. yedi, son bir tane kaldı. sekiz, iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane ilmeğimi de birlikte topluyorum. Şu uç kısmından çektirip bu tarafı kapattım. Bu taraftan da bir, iki zincir çekip ipimi kesiyorum. İlk pomponumuzu hazırladık. Şimdi kremden tekrar göstereyim. Şu krem ipimle tekrar yapalım. İpimi doladım. Şu uç kısmını arkadaşlar şu orta parmağıma şöyle doluyorum. Tığımı buradan geçirdim ve oraya üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektim ve halkayı elime aldım. Tığıma ipimi bir kere doladım. Bu halkanın içinden ilmek çıkartıyorum. İkisini birlikte örüyorum ve tığımda iki tane ilmeğim kalıyor. Tığıma ipimi bir kere doladım. Tekrar halkaya batıyorum. İlmek çıkartıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tığımda üç ilmeğim var. Yine aynı şekilde sekiz tane olana kadar aynı işlemi yapıyoruz. iki, dört, beş tane oldu. Devam edelim. altı, yedi, sekiz. iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane oldu. Şimdi hepsini birlikte topladım. Şu aşağıki kısımdan da şöyle ipin ucunu çektiriyorum. Orasını kapattım. Bu uç kısımdan da bir, iki zincir çekip ipimi kesiyorum.
İkinci pomponumuzu da yaptık. Şimdi ben kahverengi ipten de bir tane yapacağım. Siz de bir tane yapın arkadaşlar. Toplamda üç tane olacak. Ben de üçüncüyü tamamlayıp geliyorum. Üçüncü pomponu da hazırladım. Biz sekizli çalıştık. Sizler isterseniz sekiz, dokuz, on. Kendiniz nasıl e, beğeniyorsanız arkadaşlar o şekilde hazırlamasını yapabilirsiniz. Ben tokanın üstünde sekizli çalışmayı uygun gördüm. Bu şekilde yaptım. Sizler de dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi bu üstündeki kısmı yapacağız. Yine ben açık kahve ipimi aldım. Şöyle onları da çekeyim. Çünkü odaklanmıyor arkadaşlar. Bu sefer elim buğulu gözüküyor. Şöyle bir tane ilmek oluşturuyorum. on bir tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Hala aynı tığı kullanıyorum arkadaşlar. bir nokta altmış bilim dört numarayı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane zincirimizi çektik. Şimdi tığıma ipim bir kere doladım. bir, iki, üç. Üçüncü. Şöyle üçüncü zincirimi iki de çektiğim trabzanımı yapıyorum. Bu baştaki zinciri saymayacağız arkadaşlar. Bu kısmı halka olarak düşünelim. Bu ilk yaptığımız trabzan birinci trabzanımız. Bir sonraki zincire battım. İkinci trabzanımı yapıyorum. iki. Şimdi her zincirin içine batıp bir tane iki de çektiğimiz trabzanımızı yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane trabzanımızı yaptık. Bu baştaki zinciri saymıyoruz. Ortada sekiz tane trabzanımızı yaptık. Şimdi bu son zincire beş tane trabzan yapacağız. Tığıma ipimi bir kere doladım. Şöyle batıyorum son zincirime ve iki de çektiğim tam beş tane aynı yere trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım. Bu ipi de arada yürütebilirsiniz. Tığıma ipimi bir kere doladım. Bu ortada biz sekiz tane trabzan yapmıştık. Yine o trabzanın bu beş taneyi yaptıktan sonra şu sıradaki trabzanın tepesine batıyorum ve iki de çektiğim trabzanımı yaptım. Bu arada tekrar sekiz tane trabzanımız olacak. Eğer karıştırırım diye düşünüyorsanız bu tek zincirin üzerine beş tane yapmıştık. Başlarken ve bitirirken ilmek ayracı koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birini yaptık. Yine bu araya sekiz tane yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane trabzanımızı yine araya yaptık. Şimdi bu zincir olan şu boşluğu arkadaşlar beş tane dolduracağız. Tığıma ipimi bir kere doladım. Şu zincirin üstüne şöyle ara boşluğundan battım. beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bu zincirin üstüne iki de çektiğimiz trabzanları yaptık. Bu ilk yaptığımız şu trabzanın tepesine batıyorum ve kaydırma işlemiyle birleştirdim. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere doladım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batacağım. Böyle dibine değil, yanındaki trabzanın tepesine battım. iki de çektiğim trabzanımı yaptım. Şimdi zincirde saydığım için iki, üç, dört, yine her trabzanın tepesine birer tane batacağız ve arada yine sekiz tane trabzanımız olacak. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, yedi. Bir tane daha yapıyoruz. sekiz. Yine aradaki sekiz trabzanımızı yaptık. Bu uç kısmı arkadaşlar beş tane yapmıştık. Şimdi hepsinin tepesine ikişer kere batacağız. Toplamda bu uç kısmında on tane trabzan olmuş olacak. İlk bu trabzanın tepesine battım. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle göstereyim. Çift batacağız bu uç kısımlara. Toplamda beş tane yapmıştık bu uç kısmı. Şimdi bu sırada on tane olmuş olacak. Hepsinin tepesine ikişerli batmış olacağız. Aynı yere iki kere batacağız.
iki de çektiğimiz trabzanlarımızı yaparak bu uç kısma on tane trabzan yapmış olacağız. Şöyle. Toplamda bu uç kısmı on tane yaptım. Şimdi normal trabzanlarıma geldi. Yine bu ortada sekiz tane trabzanımı yapıyorum. bir, her trabzanın tepesine batarak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine bu aradaki sekiz tane trabzanımı yaptım. Yine bu uç kısma geldim. Burada yine beş tane trabzanım var. Burada da bu beş trabzanın üstüne ikişerli batacağız. Toplamda on tane trabzan olmuş olacak bu tarafta da. Şimdi ilk trabzana battım. iki de çektim, trabzanımı yaptım. Tığımı ipimi bir kere doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Bu şekilde hepsinin tepesine ikişerli batacağız ve bu uç kısımda da toplamda on tane olmuş olacak. Son trabzanın tepesine de yine iki tane trabzan yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu tam köşeye de bir tane yapacağım ki aradaki mesafe uzak kalmasın birbirine. Normalde on tane trabzanımı yaptım. Şimdi tam bu köşeye tekrar bir tane iki de çektiğim trabzanımı yapıyorum. Ve bu zincirin şöyle göstereyim. Şöyle tepesine batıp kaydırma işlemiyle birleştirdim. Bir, iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu şekilde örmemizi tamamladık. Bu ipi de şöyle göstereyim. Aralardan şöyle aralardan yürütebilirsiniz. Şöyle bir iki yürüttüğünüz zaman arkadaşlar uç kısımlarını kesin. Şu ipi de arada yürütmüştüm. Onu da kesiyorum.
Pomponlarımızı alalım. Şimdi pomponlarımızı bu örgümüze bağlayacağız. Şu kendi renginden olanı şöyle tam ortalıyorum. Modelimizin tam böyle ortasından ayarlamasını yapıyorum. Bu ipi arkadaşlar aşağıya çektireceğim. Şurası ters kısmı. Burası da örgümüzün düz kısmı. Şöyle ayarlamasını düz tarafından, yani ön tarafından yapıyorum. Bu fazla ipleri de ters tarafa çektiriyorum. Şöyle. Şunu da şöyle ilmeklerin arasından aşağıya çektirdim. Çektirdikten sonra şöyle arkasını döndürüyorum ve bağlıyorum. Şöyle bağlamasını yapıyorum. Bu fazla olan şu uç kısımlarını da kesiyorum. Diğerlerini de yine aynı şekilde şöyle ayarlamasını yapıyorum. Yine modelimizin şu tam uç kısmına şöyle yerleştirdim. Bu fazla olan ipleri arkaya çektiriyorum. Aynı şekilde bu tarafta da öyle. Şöyle çektirdikten sonra arkadan bağlıyorum. Bu fazla olanları tekrar kesiyorum. Son bir tane krem kaldı. Onu da yine şu uç kısma şöyle koyuyorum. Fazla olan ipleri yine arkaya çektiriyorum. Arka kısımdan tekrar bağlıyorum. Fazlalıklarımızı alalım. Pomponlarımızı da bağladık. Şimdi tokaya birleştireceğiz. Şöyle tokamı alayım. Bunu da kenarını arkadaşlar kahverengiyle geçeceğim. Şöyle kahverengi ipimi alayım.
Şöyle bir tane kendime ilmek oluşturdum. Şimdi böyle üst üste koydum. Ayarlamasını yapalım böyle düzgünce. Sonra karşılıklı. Şimdi tığımı bu köşeden başlayacağım arkadaşlar. Siz de istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Tığımı buradan geçirdim ve altındaki tokadan da şöyle örgüsünden de batırdım ve orayı sabitliyorum. Şöyle sabitlememi yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi aynı yere tekrar batacağım. Şöyle aynı battığım yerlere karşılıklı tekrar battım ve sık iğne ile kapattım. Arada bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzana battım. Karşısından da denk gelen yere batıyorum. Hani arkadakinin çok önemi yok. Şu tokadakinin arkadaşlar çok bir önemi yok. Sadece bu üstteki örgüden bir tane trabzan atlayıp modelimizi uygulayacağız. Şimdi sık iğne ile geçiş yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yerlerden karşılıklı tekrar batıp sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi bir tane trabzan atlıyorum. Bir sonraki trabzana batıyorum. Onun karşısına denk gelen bu tokadan da batıp orayı sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere yine tekrar karşılıklı batarak sık iğne yaparak kapattım. Şimdi bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzana ve aynı zamanda karşısına da denk gelen sık iğneden de batıp orayı geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere yine karşılıklı denk gelecek şekilde batıp sık iğne ile kapattım. Etrafını tamamen bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bir tane trabzan boş bırakacağız. İkinci trabzana modelimizi uygulayacağız. Tamamen hepsi, uç kısmı da dahil, hepsini bir trabzan atlayarak yapacağız. Şimdi ben de devam edeyim. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde oluşuyor. Bir tane trabzanı atlayıp ikinci trabzana yapacağız. Bir trabzan atlayacağız, ikinci trabzana yapacağız. Tamamen etrafını bu şekilde yapalım. Sona geldiğimiz zaman da arkadaşlar bu ilk yaptığımızın şöyle dibine batıyorum ve kaydırma işlemiyle de oraya birleştirdim. Bir, iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu şekilde hazırladık. Bu fazla ipleri de yine dediğim gibi şu ilmek aralarından yürüterek temizlemesini yapabilirsiniz. Şöyle aralardan Yürüterek temizlemesini yapalım. Şuradakini de aynı şekilde şöyle aralardan tokamızın örme aşaması bitti arkadaşlar. Diğeri de böyleydi. Şöyle çok güzel oldular. Şöyle göstereyim. Diğeri de aynı şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Bunlar da ilk yaptıklarımdı. Bunlar da şimdi yapacağımız takımın tokaları olmuş oldu. Buraya kadar izleyip ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler de sevdiklerinizle bu güzel tokalardan yapıp hediye edersiniz. Bir sonraki videoda dediğim gibi çantanın yapımıyla da devam edeceğiz. Kanalıma da arkadaşlar abone olup paylaştığım videoları beğenirseniz çok sevinirim. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Sizin destekleriniz sayesinde video çekmeye devam ediyorum. Umarım bu paylaştığım videoları da beğenirsiniz. Ve bir sonraki videoda da arkadaşlar çantanın yapımında tekrardan görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.